Evet, sayıları onun farklı tam sayı kuvvetleri ile ifade etme ve çözümleme başlığındayız. Bir ondalık gösterimi basamak değerlerinin toplamı şeklinde yazmaya ondalık ifadeye çözümleme ismini veriyoruz. Şimdi örneğimizde bunu görelim. yüz yirmi altı virgül doksan beş ondalık gösterimini onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak çözümleyelim. yüz yirmi altı virgül doksan beş şöyle yazalım. yüz olduğundan dolayı bir çarpı yüz diyorum, artı iki çarpı on diyorum yirmi olduğundan dolayı. altı çarpı bir diyorum. Şöyle altı çarpı bir dedim. Artı devam ediyorum. dokuz, dokuz çarpı bir bölü on diyorum. Virgül olduğundan dolayı bir bölü on artı beş çarpı bir bölü yüz olarak yazıyorum. Buradan işlemleri yapacak olursak onun karesi artı iki çarpı on üzeri bir, altı çarpı birdi. altı çarpı on üzeri sıfır yazıyorum. on üzeri biri elde etmek için. Artı dokuz çarpı on üzeri eksi bir diyorum. Artı beş çarpı on üzeri eksi iki diyorum. Bu şekilde çözümlemiş oluyoruz. Çözümlenmiş hali beş çarpı on üzeri iki, sekiz çarpı on, altı çarpı on üzeri eksi bir ve yedi çarpı on üzeri eksi üç olan sayının ondalık gösterimini e, yazınız demiş. Şimdi şuradan e, beş yüzü elde ediyoruz. Artı sekseni elde ediyoruz. sıfır altıyı elde ediyoruz ve sıfır virgül sıfır sıfır yediyi elde ediyoruz. Buradan beş yüz seksen virgül altı yüz yedi olarak karşıma çıkıyor. elli virgül üç yüz yetmiş beş ondalık gösterim çözümlenmesi olarak verilmiştir. Çözümlemede yer alan A, B, C, D değerlerini bulalım demiş. Hemen biz bir yazalım. elli virgül üç yüz yetmiş beşi beş çarpı on diyoruz. E, artı e, üç çarpı on üzeri eksi bir diyoruz. Artı yedi çarpı on üzeri eksi iki diyoruz. Artı beş çarpı on üzeri eksi üç diyoruz. Bu şekilde yazdık. Şimdi e, A çarpı on üzeri bir artı üç çarpı on üzeri B artı C çarpı on üzeri eksi iki artı beş çarpı on üzeri D olarak vermiş. Şimdi şurası da bir olduğundan dolayı A'yı buradan beş buluyoruz. B'yi buradan eksi bir olarak buluyoruz. Şurası B'ydi. on üzeri eksi iki, C'yi buradan yedi olarak buluyoruz. D'yi de buradan eksi üç olarak buluyoruz. Sonucumuz bu olacak.
A çarpı on üzeri n şeklinde verilen bir sayı onun farklı tam sayı kuvvetleriyle ifade etmek için değişen n değerlerine göre katsayılar e, düzenlenebiliyor. Bu şekilde e, düzenlemeleri yapabiliyoruz. Şimdi bu soruya bakalım. E, sıfır yirmi bir üç yüz dört on üzeri iki ve yirmi bir otuz e, iki bin yüz otuz virgül dört çarpı on üzeri eksi iki işlemlerinin sonuçlarını karşılaştıralım diyor. E, şimdi burada virgülleri e, hareket ettirecek olursak, şöyle on üzeri iki ile çarpacak olursak şu sayıyı şöyle yazabiliriz. yirmi bir üç yüz dört olarak yazabiliriz. Virgül e, yani on üzeri iki ile çarpınca virgül iki basamak sağa hareket etmiş oluyor. Burada da on üzeri eksi iki ile çarpıldığından dolayı virgül iki basamak sola hareket etmiş olacak. yirmi bir virgül üç yüz dört değerini yine burada da elde ediyoruz. Ee, bir daha tekrar edelim. on üzeri pozitif sayıyla çarpılınca virgül sağa hareket ediyor. on üzeri eksi sayıyla çarpınca da e, sola doğru hareket ediyor diyelim. Bu ikisinde de yirmi bir virgül üç yüz dört sayısını bulmuş olduk. otuz iki virgül yedi on üzeri yedi çarpı on üzeri yedi sayısını on üzeri beş ve on üzeri dokuz ifadelerini kullanarak yazalım diyor. Şimdi birincisi on üzeri yediyi ne olarak? on üzeri beş olarak, yani e, kuvveti azaltmış olacağız. E, kuvveti azaltıyorsak katsayı da aynı oranda artacak. Yani biz ne tarafa? Sağa doğru hareket edeceğiz burada. otuz iki virgül yedide sağa doğru hareket edeceğiz. iki basamak. O zaman ne olacak? otuz iki yetmiş oldu. on üzeri beş olarak bulmuş olduk sayımızı. E, on üzeri dokuz yazacağız şimdi. on üzeri yedi, on üzeri dokuz olacak. Burada da on üzeri yediyi on üzeri dokuza çevirirken otuz iki virgül yedide sola doğru hareket etmemiz lazım. iki basamak. Burada da kuvvet artarken katsayı aynı oranda azalacak. Hatta şöyle yazalım. Kuvvet azalırken birincisinde kuvvet azalırken katsayı aynı oranda e, artar diyoruz. Burada da kuvvet artarken kuvvet artarken katsayı aynı oranda azalır diyoruz. Evet, sola doğru hareket ettireceğiz burada. O zaman iki basamak sola gidersek sıfır üç yüz yirmi yedi elde ediliyor. Çarpı on üzeri dokuz olur diyeceğiz.
yetmiş dokuzuncu soruya bakalım. bir nokta yirmi altı miligram kaç ton olduğunu onun tam sayı kuvvetlerini gö-, e, kullanarak gösterelim diyor. İlk önce birimi e, miligram ve ton birimlerini karşılaştıralım. İlk önce bir tonu söyleyelim. bir ton bin kilogram olacak. bir kilogram e, bin gram olarak karşımıza çıkıyor. bir gram da bin miligram olarak karşımıza çıkıyor. O zaman ben şöyle yazabilirim. Hatta yanına yazayım şöyle. bir ton eşittir on üzeri dokuz miligram olacak. Yani bir miligram on üzeri eksi dokuz tondur diyebilirim. Bunu belirttim. Şimdi bir nokta yirmi altı miligramın kaç ton olduğunu yazacağım. Miligram yerine on üzeri eksi dokuz yazacağım. bir virgül yirmi altı çarpı on üzeri eksi dokuz ton olarak cevabımızı buluyoruz. yetmiş dokuzuncu soruya bakalım. Çözümlenmiş hali verilen ondalık e, gösterimlerini yazınız diye bize sormuş. A'ya bakalım. E, şurada yüz var. iki yüzü elde ediyorum. sıfır bir var. sıfır beş diyorum. Artı sıfır virgül sıfır dört diyorum. Buradan da iki yüz virgül elli dört olarak buluyorum. B'ye bakacak olursak sıfır üç var. Artı sıfır virgül sıfır iki var. Artı sıfır virgül sıfır sıfır yedi var. Buradan da sıfır virgül üç yüz yirmi yedi olarak buluyorum. Ee, üç, on üzeri üç var. bin oldu. yirmi oldu. sıfır virgül sıfır sıfır dokuz oldu. sıfır virgül dört oldu. Hepsini toplarsak şöyle bin yirmi virgül dört yüz dokuz olarak buluyorum. üç yüz beş virgül sıfır seksen dört ondalık gö- gösteriminin çözümlenmesi verilmiştir. Buna göre A artı B'yi bulunuz demiş. üç yüz beş virgül sıfır seksen dört şöyle yazılabilir. üç çarpı on üzeri üç e, basamak, e, iki basamak on üzeri üç basamaklı olduğundan dolayı on üzeri iki ile çarpıyorum. Artı beş diyorum. E, çarpı on üzeri e, bir olması için sıfır olarak yazıyorum. Artı sekiz çarpı on üzeri eksi iki diyorum. Artı dört çarpı on üzeri eksi üç diyorum. Şimdi beş çarpı on üzeri A demiş. Şurası A olacak. A'yı buradan sıfır buluyorum. sekiz çarpı on üzeri B demiş. B'yi de buradan eksi iki yazıyorum. A artı B değeri sıfır artı eksi ikiden eksi iki olacak.
seksen birinci soru. bir virgül üç yüz altı litrenin kaç milimetre küp olduğunu onun tam sayı kuvvetlerini kullanarak gösteriniz demiş. Yine şöyle birimleri çevirelim. bir litre eşittir bir desimetre küp oldu. bir desimetre küp eşittir bin metre küp olacak. Burada bir metre kübü de bin milimetre küp olarak yazabiliyorum. O zaman bir desimetre küp eşittir on üzeri altı milimetre küp olacak. Hemen e, litreyi burada e, milimetre e, küpe çevirmemiz lazım. bir virgül üç yüz altı litreydi. E, litre yani desimetre küp yerine milimetre küpü yazıyorum. bir virgül üç yüz altı çarpı on üzeri altı milimetre küp olarak sonucumu buluyorum. seksen ikinci soruya bakalım. üç yüz elli altı e, milyon sayısı x çarpı on üzeri sekiz şeklinde yazıldığında x yerine yazılabilecek sayıyı bulunuz demiş. Şöyle yazarsak üç yüz elli altı çarpı on üzeri altı yazabiliriz. üç yüz elli altı milyonu bu şekilde gösterebiliyoruz. sekiz istiyorsa ne yapacağız? iki virgül sola kaymamız lazım. üç virgül elli altı çarpı on üzeri sekiz olması lazım. X değeri de buradan üç virgül elli altı olarak bulunmuş oluyor. seksen üçüncü soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangilerinin sayısına eşit olduğunu belirleyiniz demiş. İlk önce şu sayıyı bir yazalım. yüz beş çarpı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. on üzeri eksi yedi olarak yazabilirim. Şimdi A'yı böyle yazabiliyor muyum? Hemen bakalım. yüz beşe çevireyim. yüz beş sayıyı büyüttüm. O zaman burası azalması lazım. on üzeri eksi yedi olacak. Bu doğru oldu. Eşit oldu. yüz beş çarpı on üzeri yedi diyor zaten. Bu yanlış oldu. Eksi yedi olması lazımdı. C'ye bakacak olursak şöyle bir, iki virgül sola sağa kaydırdım. Pardon. bir, iki, üç, dört virgül sağa kaydırdım. yüz beş oldu. Çarpı burada da küçültme yapacağım. bir, iki, üç, dört kaydırdığımdan dolayı on üzeri eksi beş olacak. Kaydırdığımdan dolayı yüz beş çarpı bir, iki, üç, dört on üzeri eksi beş olarak karşımıza çıkıyor.
Buradan, bundan dolayı da ne yapamayacağız? Eşit olmadığını göreceğiz. Denizli'ye bakacak olursak yine yüz beşe bir, iki, üç, dört, beş olarak yazacak olursak yüz beş çarpı on üzeri eksi beş olarak yazıyoruz. Ee, burada bir, iki, üç, dört, on üzeri eksi dört, on üzeri eksi beş yaptık. Burada da bir, iki, üç, dört, beş, bir de eksi iki var. Eksi yedi olarak karşımıza çıkıyor. O zaman bu sayıyı elde etmiş oluyoruz. yüz beş çarpı on üzeri eksi yedi. Yani cevabımız A ve D olacak. seksen dörde bakalım. Aşağıda birbirine eşit ifadeler verilmiştir. X, Y, A, B bilinmeyenlerini bulunuz diye bize sormuş. Şimdi on üzeri yirmi bir istiyor A'yı çözecek olursak. Ee, on üzeri yirmi bir büyütebilmem için sayıyı küçültmem lazım. Şöyle. iki virgül kayacağım. yedi virgül doksan altı on sekiz oldu. Çarpı on üzeri yirmi bir oldu. Eşittir x çarpı on üzeri yirmi bir olacak. X sayısı yedi virgül doksan altı on sekiz oluyor. B'ye bakalım şimdi. otuz iki virgül kırk sekiz çarpı on üzeri on beş eşittir otuz iki bin dört yüz seksen çarpı on üzeri y. Şimdi buna çevirmeye çalışıyorum. Bu sayıyı büyüteceğim. O zaman üstü azaltmam lazım. otuz iki bin dört yüz seksen yaparsam üç virgül sağa kayarsam on üzeri on iki olacak. otuz iki bin dört yüz seksen çarpı on üzeri y. Y'yi de buradan on iki olarak buluyoruz. altı virgül elli bir çarpı on üzeri eksi otuz beş eşittir A çarpı on üzeri eksi otuz sekiz diyoruz. Şimdi on üzeri eksi otuz sekiz diyor. O zaman bu sayıyı ne yapmam lazım? Sağ virgülü sağa kaydırmam lazım. altı bin beş yüz on çarpı on üzeri eksi otuz sekiz dedim. Şu şekilde yazdım. Ee, eşittir A çarpı on üzeri eksi otuz sekiz olacak. Şöyle sadeleştirdim. A sayısı altı bin beş yüz on olarak karşımıza çıkıyor. D'ye bakalım şimdi. Burada da B çarpı on üzeri eksi sekiz, B çarpı on üzeri eksi sekiz eşittir on dört virgül dokuz çarpı on üzeri eksi on. Şimdi on üzeri eksi sekiz istediğinden dolayı burada e, on üzeri eksi sekiz istediğinden dolayı bu sayıyı ne yapmam lazım? Küçültmem lazım. B çarpı on üzeri eksi sekiz şöyle e, gitmesi lazım. E, sıfır virgül yüz kırk dokuz çarpı on üzeri eksi sekiz oluyor. Buradan da B değerini sıfır virgül yüz kırk dokuz olarak buluyorum.
sıfır virgül sıfır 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 yirmi iki yüz beş sayısı x çarpı on üzeri y şeklinde yazılmaktadır. X büyük yirmi olduğuna göre. Ee, y sayısının alabileceği en büyük tam sayı değerini bulunuz demiş. Şimdi bakın iki yüz beş diyorum. Şöyle iki yüz beş çarpı diyelim. bir, iki, üç, dört, beş e, değerini elde ediyorum. Şimdi sıfır, e, iki yüz beşte veya şöyle yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on üzeri eksi sekiz yazabiliyorum. Ama bana diyor ki e, bunu diyor e, x çarpı on üzeri y şeklinde yaz ve x de yirmiden büyük olsun. En büyük tam sayı değerini alsın diyor alabilecek. E, yirmiden büyük olacaksa yirmi buçuk olarak yazabilirim. Yani yirmi buçuk yazarsam buraya hemen bir virgül sola kaydırmış olacağım. O zaman burası da on üzeri eksi yedi olarak karşımıza çıkacak. Şurası on üzeri eksi yedi olarak karşımıza çıkıyor. X burada yirmi buçuk oluyor. Y de eksi yedi olarak karşımıza çıktı. Ee, cevabımız Bursa oluyor.